Arkadaşlar selam. Uzun süre sonra yeniden bir aradayız. Bir videoyla. Yeni video çekmemin sebebi telefon değiştirdim. iPhone 11 aldım. Yorumlarda soracak olursanız şimdiden soracağınız soruları cevaplayayım. Neden uzun süredir video atmıyorum? Ameliyat geçirdim ayağımdan. Bir yerden düştüm ve keskin bir köşeye çarptı ayağım. 3 tane tendon kesiği var. O yüzden 2 haftadır falan yatıyorum. Bir iki hafta daha yatacağım. Öyle bir video çekeyim dedim telefon değiştirmişken. Zaten Fanny'yi de pikledim gördüğünüz üzere hemen. Klasik moddayım bu arada. Öyle uzun süre sonra çektiğim için çok kasmak istemedim. 5 girdik klasiğe öyle eğlencesine. Ben de bir açıklama videosu tarzında bir video çıkartayım dedim. Bakalım öyle. MTC falan var. Güzel gidiyoruz şu anlık. Mutluyum. Hayatımdaki tek kötü şey şu anlık. Ayağım gerçekten sıkıntı ya biraz. Bilmiyorum. İleride nasıl sorunlar çıkartır bana, çıkartır mı, tamamen iyileşir mi? Herhangi bir fikrim yok. Ortopedi doktorları varsa bir danışmak isterim chatte. Yani o şekilde. Başka ekleyebileceğim bir şey var mı? Amblemimi göstereyim bari, birazcık da oyun olsun. Suikastçı, sönmeyen ateş, tecrübeli avcı, kopma şeklinde. Yine çok aktif video atamayabilirim belki. Çünkü erişilebilir olması açısından, olmam açısından salonda yatıyorum. Yani hem mutfağı, tuvaleti vesaire yakın. Annem falan da üst kata çıkamıyor. Benim odam üst katta. O yüzden salonda yatıyorum. Kalabalık oluyor. Misafirler vesaire geliyor. Bunu da çalmaya çalıştın karta. Seni var ya. Kartı After Dark bu arada arkadaşlar. Oo. Rümeysa. Of ya, kill bunda kaldı. <laughs> Attığı Q'ya bak. Buna ne çıkılıyor? Kritik çıkılıyor. Ve kritiğe dair her şey çıkılıyor işte. Yatarak oynuyorum ya. Pozisyonum hiç rahat değil. Bir de alçı malçı var. Ama şarjım az. Şarjda oynuyorum. Mecbur. Başka neden bahsedebilirim ya? Neyse, konu geldikçe konuşuruz zaten.
Aa, çok kötü öldüm ya. Kuleden çok hasar yedim. Tabii Cyclops'tan da yedim de. Bir deneyeyim dedim. Tekleyip çıkabilir miyim diye. Belki smite atsam daha hızlı kesip çıkabilirdim de. Çok da düşünmemek lazım. Hemen alta yardıma gideyim. Şuradan geçelim ben. Aa, 3 alat atmam lazım da atamadım. Ha, güzel ya, kestik herkese. Git minyonunu kes ya. Ha, yardım ediyormuş. <laughs> Çalacak zannettim bir an. Şöyle istek şampiyonları da sıralayabilirsiniz bu arada yorumlara. Hazır telefon almışken sıradan bir oynayalım bakalım neler istiyormuşsunuz. Aklıma şey geldi. Bir tane çocuk dedi ki Natalya nöbeti diye böyle her videonun altına yazıyordu. Dedim ben zaten Natalya main'im. Atarım Nata videosu yani. Sen niye Nata nöbeti yapıyorsun? O çocuk o yorumu atmaya başladığından beri ben Nata videosu atamadım. Bir daha çekemedim. 30 gün oldu. Neredeyse, belki daha fazlası. Gerçekten çok garip. Çocuk büyü mü yaptı, ne yaptı bana? Kartı da buldu Rümeysa'yı. Terizi almış bir de, tipe bak. Şöyle bir zırh delme alacağım. Allah'ım inşallah babam odaya girmez, video kapatmak istemiyorum. Güzel. Yalnız orada bir takılma oldu. Aman diyeyim. Gerçi şarjda oynuyorum. Şarjım da %10'un altında. iPhone 11'in oyun performansına kötü diyorlar ama ben gayet beğeniyorum. Daha ne olması lazım? Bir telefondan bir beklentimiz nedir yani? Zaten en fazla. Ya öleceksin mi? Dibinden de geçiyorum ha. Ah, omzum tutuldu. Biraz pozisyonumu düzelteyim.
Q'dan yeri biliyor musun lan?
Yok. Video çekiyorum. Neyse. Samimi YouTuber. Şöyle redimi alayım hızlıca. Duvar bug'ıyla alabilirim aslında ya. Orman dönmekten sıkılmayayım.
Base atıp hemen mid'e döneceğim. Ya da alta yardım etmem lazım. Eyvah, halatlar çatır çatır kaçıyor. Ekran büyük, iPhone 6s'ten geçtim. Biraz alışamadım büyük ekrana. Alışırsam daha güzel şeyler olabilir. Ah. Ayağım ağrı yapıyor arada, böyle neden ahlıyorsun diye sormayın. Ve alta yardıma gideyim. Halat kaçırdım bir tane. O yüzden biraz yürüyeceğim. Kötü kestiler ha. Kötü oynadım bu pozisyonu. Neyse, sağlık olsun. Şu an iyi oynamak gibi bir amacım var mı bilmiyorum. Çalamadım. Güzel. Of. Hava da sıcak ya bugün, enteresan bir sıcak var Tokat'ta. Ben de çözemedim açıkçası. Algoritma muhtemelen bozulmuştur. O yüzden like falan atarsanız sevinirim. Yorum, like. Uzun süredir video atmıyorum çünkü. Abi klasikte bu kadar kötü oynayıp ay abi klasikte bu kadar kötü Fanny oynayıp videoya mı alıyorsun demeyin. Gerçekten bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoyu biraz. Ama hard maçlarda Fanny videosu gelir. Bu kadar halat kaçmaz bu arada. O zamana kadar ısınmış olurum. Şuradan bir yürüyelim bakalım. Burada birisi var mı? Yok ama o Cyclops'u kesebilirim bak oradan. Çok güzel. Şöyle Ne yaptınız ya? Şuradan bu halat yetişiyor mu mesela oraya? Yok yetiş. Ne yapıyorsun lan? Beni sinirlendirdin. Neredesin? <laughs> Of. Neyse. Ölümle de kapatmış olduk. Neyse, sur verdiler. Bilgilendirme açısından daha iyi oldu bu sur vermeleri. Daha kısa sürmüş oldu. Videolara devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı falan unutmayın. Algoritmayı tekrardan düzeltelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.